Protokolün en cool ajanlarından birinin hikayesini inceleyeceğiz bugün. Video içerisinde sinematikler, ses kayıtları, replikler, bir sürü detay yer alacak. Ajan hikayelerini kronolojik sıraya göre anlatıyorum. Yani ajanların protokole katılma sırasına göre ve uzun zamandır bu kadar derin bir hikaye anlatmamıştım. O yüzden inanılmaz heyecanlıyım. Çayınızı, kahvenizi, hatta bence yemeğinizi kapıp gelin, öyle videoya başlayın. Şimdiden iyi seyirler. Gerçek adı Ryo Kiritani olan Yoru, protokolün 15. ajanı ve Japon kökenli. Japonya'nın başkenti Tokyo'da doğup büyüyen Yoru bir radyant. Hayatının oldukça uzun bir dönemini Tokyo'da geçirmiş ve diğer ajanlarda da gördüğümüz gibi aslında yaşadığı bölgenin kültürel özelliklerini taşıyor. Kişilik özelliklerine baktığımız zaman kendini beğenmiş, kibirli, hatta atalarından gelen ünvan sebebiyle herkese üstten bakıyor olarak nitelendirebileceğimiz bir karaktere sahip. Yoru'nun çocukluk dönemiyle ilgili Riot onaylı bir bilgi bulunmuyor. O yüzden burayı teorilerle doldurmak yerine aslında hikayenin akışını etkileyecek durumları anlatacağım size. Bizim yakışıklı ajanımızın soyu samuraylara dayanıyor. Biraz önce bahsettiğim atalardan gelen ünvan olayı atalarının samuray olmasından kaynaklı. Peki kim bu samuraylar? Japonya'da soylu asker grubu için kullanılan bir terim aslında samuray. Zaten birçoğunuzun samuray terimine aşina olduğunu düşünüyorum ama ben küçük detaylarını vereceğim size. Samuraylar yalnızca savaşmak için var olan bir topluluk değildi. Hatta şöyle söyleyeyim, yaşadıkları bölgenin ekonomisine, siyasetine ve topluma yön verebilme yetkisine sahipti. Samuraylar yaşadıkları her dönem içerisinde inanılmaz önemli sayılıyordu. Yoru'nun atası da Edo döneminde yaşamış olan bir samuraydı. Yoru zaten atalarının geçmişiyle ilgili bilgi sahibiydi. Yoru'nun sıradan hayatı gayet rutin bir şekilde devam ederken Kingdom'ın Sibirya'da bir kazı çalışması yürüttüğünü öğrendi. Rusya bölgesinde yürütülen bu çalışma tamamen gizli tutuluyordu ve halk bu konuyla ilgili en ufak bir detaya bile sahip değildi. Oldukça soğuk bir bölgede Rus adalarında bir araştırma tesisi yapılması durumu Yoru'nun tabii ki dikkatini çekti. Yoru bir şekilde o bölgeyle bağlantısı olduğunu hissediyordu ve bu yüzden bu durumu araştırmaya karar verdi. Ve Yoru'nun o muazzam hikayesi de aslında bu kararla başladı. Kingdom sözde bu tesisi radyanit kaynaklarının sevkiyatı için kurmuştu. Bu sevkiyatların sorunsuz bir şekilde gerçekleştirilebilmesi için de gizlilik temeline bağlıydı. Her şey yolunda giderken tamamen tesadüf eseri kaza yapmış bir Japon gemisine rastlandı. Bununla ilgili küçük bir parantez açmak istiyorum. Bu durum bu şekilde anlatılıyor olsa da şu şekilde bir teori de var. Bazı teorilere göre Kingdom aslında bu Japon gemisine ulaşmak için o bölgede bir tesis kurdu. Yani aslında Kingdom Japon gemisinin o bölgede bir yerlerde var olduğunu biliyordu. Bu yüzden bir tesis kurdu ve yaptığı işleri gizlemek amacıyla da bunu sevkiyat için olduğunu söyledi. Zaten bölgenin arkeolojik bir kazı alanı olduğu bilgisi de bize Riot tarafından verildi.
Konuya küçük bir ara verip Pinaya.com ile size hazırladığımız küçük hediyeden bahsetmek istiyorum. 3 kişiye 5250, 5 kişiye ise 1000 VP hediye ediyoruz. Eğer şansınızı denemek isterseniz açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olarak çekilişe hızlı bir şekilde katılabilirsiniz. Ayrıca Valorant'ta VP veya LoL'de RP almak isterseniz Pavurya koduyla %20 indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Pavurya kodunu kullanmayı kesinlikle unutmayın. Zaten piyasanın en uygun Valorant puanına ulaşabileceğiniz adresi Pinaya. Bunun dışında bir de %20 ek indirim. Daha ne olsun. Ve bu bilgilendirme sonrasında konuya kaldığımız yerden devam edelim. Yoru çok geçmeden bu bölgeyle ilgili bir şeylerin onu çağırdığını ve o bölgede olması gerektiğini hissetmeye başladı. Bir Japon savaş gemisinin bulunması ve içerisinden bir adet lahitin çıkması Yoru'yu iyice meraklandırmıştı. Bu işin peşine düşen Yoru çok geçmeden Kingdom'un bu tesisine bir ziyaret gerçekleştirdi. Bu ziyaret detayı ise aslında oldukça keyifliydi. Yeni bir ajan geleceğiyle ilgili küçük küçük teaserlar paylaşılırken Icebox map'inde bazı detaylar göze çarptı. Icebox map'inde oyuncular oyun oynarken bir yerlerden ayak sesleri geldiğini söylemeye başladı. Oyuncular bu durumun bir bug'dan kaynaklı mı olduğunu yoksa yeni ajanın teaser olup olmadığı ile ilgili durumu tartışmak için forumlarda uzun saatler harcadı. Ve durumun aslında Icebox map'inde küçük bir ziyaret gerçekleştirilen Yoru'nun teaser olduğu anlaşıldı. Yoru'nun bu ziyareti gerçekleştirmesinin amacı atasına ait olan zırha ve maskeye ulaşmaktı. Yoru bölgeye ziyaret gerçekleştirene kadar Kingdom çoktan zırha ve maskeye ulaşmıştı. Hatta üzerinde araştırmalar yapmaya bile başlamıştı. Lahitten çıkartılan zırh ve maske üzerinde Kingdom önce belirli araştırmalar yapmış, sonrasında bir kapsülün içine koyarak korumaya almıştı. Icebox map'inde çok uzun bir süre boyunca bu zırhı ve maskeyi görebiliyorduk. Ta ki Yoru bu bölgeye bir ziyaret gerçekleştirmeye karar verene kadar. Kingdom'un zırh ve maske üzerinde yaptığı araştırmalarla ilgili birçok görsel yayınlandı. Yoru Icebox map'ini gerçekleştirdiği ziyaret sonrasında maskeyi çaldı ve daha sonrasında görsel bu şekilde değiştirildi. Gördüğünüz gibi Yoru atasına ait olan bu maskeyi çalarak oradan uzaklaşmıştı. Bölgede davetsiz misafir uyarıları verilse de artık her şey için çok geçti. Yoru Kingdom'dan bu maskeyi çalmış ve bölgeden uzaklaşmayı başarmıştı. Maskeyi çaldıktan sonra Yoru maskenin renginin kendine hitap etmediğini ve daha genç iş olması gerektiğini düşündü. Ve tabii ki kollarını sıvadı ve maskeyi boyadı. Maskeyi boyadıktan hemen sonra tabii ki gezintilere başladı. Hatta maskeyi kullanmaya başladığında ilk ziyaret ettiği yer Split Map'i oldu. Peki neden Split? Çünkü Split Map'i Japonya'nın başkenti Tokyo'da yer alıyor. Yani ajanımızın doğup büyüdüğü yer. Yoru'nun protokole katılmasıyla ilgili de konuşacağım fakat şu zırhla ilgili bazı detaylara yer vermek istiyorum. Öncelikle lahitten çıkartılan bu zırh Edo dönemine ait. Edo dönemindeki samuray zırhlarını şöyle bir inceledim. Zırh üzerindeki işlemeler aslında bu zırhın yalnızca tören alanlarında ihtişamı belli etmek amacıyla giyildiğini gösteriyor. Tören alanlarında ihtişamı ve gücü temsil etmek amacıyla giyilen bu zırhlar savaş alanında kullanılmıyordu.
Lahitten çıkartılan zırh çok detaylı işlemelere ve görüntüye sahip olduğu için tören alanlarında giyilen bir zırh türü olduğunu tahmin ediyoruz. Buna bağlı olarak da Yoru'nun atasının üst düzey bir samuray olduğunu anlıyoruz. Yalnızca bu küçük detayların eklenmesi bile hem Edo dönemiyle ilgili hem de Yoru'nun atasıyla ilgili bize çok detaylı bilgiler veriyor. Bunun dışında maske durumuna gelecek olursak, samuraylar savaş alanlarında birbirinden farklı ve ürkütücü görünüşe sahip olan maskeler takıyordu. Bunun sebebi ise düşmana net ve ürkütücü bir görüntü sağlayabilmekti. Düşmanla karşılaştıkları anda ürkütücü bir maske görüntüsü düşmanın psikolojik olarak çökmesine neden oluyordu. En azından samuraylar bu şekilde düşündüğü için maske kullanmaktan asla geri durmuyordu. Bahsettiğimiz Yoru'nun maskesi de aslında düşmanları korkutmak, ürkütmek ve geri kaçırmak amacıyla tasarlanmış bir maske. Aslında Yoru'nun maskeyi kullanım amacı da hemen hemen aynı. Herkesin kafasını karıştıran şöyle bir detay var. Yoru bir Radiant, o zaman bu maske ne işe yarıyor? Çünkü hikayeyi bilmeyenler Yoru'nun maskesinin ona güç verdiğini düşünüyor ama durum bu şekilde değil. Yoru direkt olarak gücünü maskesinden almıyor. Bu maske güçlerini yalnızca belirli şekillerde kullanmasına olanak sağlıyor. Şimdi durum şu şekilde. Maske Yoru'nun gitmek istediği konuma net bir şekilde gitmesine olanak sağlıyor. Ve bu gidiş süreci içerisinde de kendisinin görünmemesine olanak sağlıyor. Yani aslında var olan güçlerini daha büyük potansiyelde kullanmasına olanak sağlıyor. Şimdi Yoru ile ilgili paylaşılan teaserlerle ilgili birazcık konuşmak istiyorum çünkü bayağı dolu dolu. Yoru gittiği her bölgede resmen kendi imzasını bırakmaya başladı. Farklı yerlere ziyaret gerçekleştiriyordu ve bu durum insanların da dikkatini çekiyordu. Dolayısıyla televizyonlarda, gazetelerde, internette Yoru ile ilgili bir şeyler paylaşılmaya başlandı. Bu durum protokol ajanlarının da dikkatini çekti. Özellikle Raze Brimstone'a bir mesaj atarak bu durumla ilgili bilgi sahibi olup olmadığını sordu. Brimstone ise bildiğini fakat bilginin gizli olduğunu ima eden bir mesajla geri dönüş yaptı. Nereden nereye atlayacağımı bilmiyorum ama Yoru ile ilgili bence herkesin dinlemesi gereken ve birçok kişinin gerçek olmadığına inandığı bir ses kaydı var. Bu ses kaydı Türkiye'de bulunan bir Kingdom tesisiyle ilgili. Yoru Ankara'da bulunan bu Kingdom tesisine gizlice giriyor ve bir şeyler arıyor. Direkt olarak buraya koyacağım orijinal halini, izleyin ve birlikte yorumlayalım.
Ne gördünüz ablacığım?
Vallahi hiçbir şey görmedim. Normal yerleri siliyordum böyle. Bir cızırtı ses geldi. Ha, elektrik gibi değil de bir değişik. Sonra bir anda bir ürperti geldi. Gece vardiyasında tek başımaydım. Sonra bir ayak sesleri duydum. Takip ettim ama koridor bomboştu. Ya. Sonradan güvenlik kameralarına bile baktırdım. Orada da bir şey çıkmadı.
91'den beri çalışıyorum yani. Bu Ankara Kingdom tesis de yeni yapıldı. Vallahi bilemedim. Acaba altında bir şey mi var diyorum. Ya.
Gerçekten inanılmaz keyifli bir ses kaydı. Biz bu ses kaydıyla birlikte Ankara'da bir Kingdom tesisi olduğunu da öğrenmiş olduk. Bence muazzam. Tabii ki bu ses kaydına bahsedilen kişi Yoru, fakat ablamız Radiantlarla ilgili detaylı bir bilgiye sahip olmadığı için Yatır daha mantıklı gibi gelmiş. Teaserların genel kapsamında Yoru aslında sanki Kingdom'u sabote etmek için ekstra bir çaba sarf ediyor gibi. Paylaşılan bu görselde Kingdom'un basın etkinliğinde insanların gözlerinin kamaştığıyla ilgili böyle detaylara yer verilmiş. Yoru'nun bunu neden yaptığını tam olarak bilmiyoruz. Dikkat çekme çabası mı yoksa Kingdom'a karşı olan nefretini bu şekilde mi göstermeye çalıştı? Bilgi sahibi değiliz. Tabii ki bununla ilgili de farklı teoriler var. Örneğin birçok kişiye göre Yoru maskeyi taktığı anda güçlerini kontrol edemediği için dünyanın farklı bölgelerine ışınlandı. Ve dolayısıyla bu tarz farklı görseller ortaya çıktı. Fakat bir diğer teoriye göre Yoru zaten maskeyi nasıl kullanması gerektiğini biliyordu ve bu hareketleri bilinçli olarak dikkat çekmek amacıyla yaptı. Açıkçası ben de bu hareketlerin Kingdom'u sabote etmek amacıyla bilinçli yapıldığını düşünenlerdenim. Zaten Yoru'nun varlığından haberdar olan Brimstone onu protokole katmak için tüm kozlarını oynadı. Ve tabii ki başarılı da oldu. Bu şekilde Yoru Valorant protokolünün 15. ajanı olarak göreve başladı. Yoru'nun ilk görevi Icebox map'ine olurken ilk görev arkadaşı da Phoenix oldu. Ve tabii ki bununla ilgili de muazzam bir sinematik yayınlandı.
Pozisyon aldın mı?
Alıyorum.
Amma da uzadı bu iş ha. Hani biliyordun burayı?
Biliyorum. Acele ettirme.
Vakit yok. Ben dalıyorum.
Dal da sonra ye kafana kurşunu.
<laughs> Yok ya. Çekil de hocam göstersin.
Phoenix dur.
Su.
<laughs> Sana ne demiştim bro? İşi hocana bırakacaksın. Baba baba baba. Ne yapıyorsun sen ya?
Vurulursun demiştim ama.
Sen vurdun.
Önce o vurdu.
Önce mi? Sen de vurdun demek. Cidden bir şey söylemeyecek misin? Öyle yürüyüp gidecek misin? Peki, öyle olsun.
Ben burada gerçekten Phoenix'e üzüldüm. Ama yazık değil mi? Şuna bir bakar mısınız? Yoru protokole katıldıktan sonra bu görev haricinde Icebox'a bir ziyaret daha gerçekleştiriyor. Hatta Brimstone bunun olmaması için onu uyarıyor fakat Yoru çok dikkate almıyor. Bu ziyaretin amacı aslında tamamen zırh ve maskeyle bağlantılı. Yoru aslında Japon savaş gemisinin neden o ortamda bulunduğunu, Kingdom'un üzerinde ne şekilde deneyler yaptığını anlamak için bir araştırma yapıyor. Bu araştırma sonrasında da hepimiz için çok mantıklı görünen bir detaya değiniyor. Bu detayla ilgili Yoru Brimstone'a bir ses kaydı bırakmış. Gelin onu bir dinleyelim.
Benim. Bana S-22'yi kurcalama demiştin ama yine de gittim. Götüm dondu. Savaş gemisini tekrar inceledim ve yanlarında boyutlar arası izler buldum. Kalıbımı basarım, bu gemi buraya Japonya'dan gelmedi. Hele zırhı. Kingdom Radyanit'i 10 yıl önce keşfettiyse neden benim maskemde de var? Burada açığa çıkarılacak gizem çok. Başka görevlerimiz olduğunu biliyorum ama burayı es geçemem. Sen de geçme derim.
Evet, bence de bu sorunun cevabını hepimiz merak ediyoruz. Eğer Kingdom ışık patlaması ile birlikte Radyanit'in varlığını öğrendiyse, Astra'nın eldiveninden tutun da Lotus Map'ine kadar aslında Radyanit'e ait detayları biz nasıl görebiliyoruz? Bunun açıklaması da şu şekilde, teorilerden giderek bunu anlatacağım size. Teorilere göre Radyanit aslında dünya üzerinde hep var olan bir maddeydi ve bu maddeye erişim sağlayabilen insanlar üst seviye insanlardı. Örneğin astral muhafızlar, samuraylar. Geçmişte bu insanlar Radyanit'i keşfettiği ve gücünü bildiği için insanlardan saklamaya karar verdi. Ve öyle çok da kolay bulunan bir madde olmadığı için belirli insanlar tarafından kullanılabildi. Işık patlamasıyla birlikte ise Radyanit çoğaldı. Buna bağlı olarak da Kingdom Radyanit'in her bir zerresine ulaşabilmek için dünya üzerinde yüzlerce tesis kurdu. Kurulan her bir tesis farklı bir amaca hizmet edebilmek için kullanıldı. Bu tesisler sayesinde Radyanit'in gücünün sınırları keşfedildi.
Ve tahmin edebileceğiniz gibi masum bir araştırma değildi. Şimdi Yoru ile ilgili detaylara bir geri dönelim. Oni koleksiyonu direkt olarak Yoru ile ilişkilendirebileceğimiz bir set. Katanasında Yoru ile ilgili inanılmaz tatlı bir detay var. Eğer Oni Katana'ya sahipseniz oyun içerisinde Yoru ile ulti açmanız durumunda ulti bu şekilde görünüyor. Oni'nin 1.0 versiyonunda eldiven şeklinde bir bıçak yer alıyordu ki bu bıçak da maskeye benziyordu. Fakat Yoru ile ilişkilendirebileceğimiz herhangi bir animasyonu bulunmuyordu. Maske detayının samuraylar tarafından kullanıldığını zaten size aktarmıştım ki oyuncu kartında da buna dikkat çekilmiş. Dolayısıyla samuray soyundan gelen Yoru'ya ithafen bu şekilde bir eklenti yapılması bence tatlı durmuş. Bunun dışında Yoru'nun bıçaklara karşı bir ilgisi olduğunu biliyoruz ki zaten kendisinin büyük bir bıçak koleksiyonu var. Hatta bu bıçak koleksiyonu ile ilgili spoiler aldığımız bir ses kaydı bile mevcut. Tabii ki bu bilgiyi verdikten sonra ses kaydını dinlememek olmaz.
Benim. Kum saatinin kasalarından birinde havalı bir bıçak buldum. Elime de çok yakıştı. Killjoy'a bıçağın sıkıntısı var mı diye sordum. Yok dedi. Ben de aldım. Bu kadar. Görüşürüz.
Yalnız bayağı net biri bu Yoru. Ben bu özgüvenini seviyorum açıkçası. Hobilerden bahsetmişken Yoru'nun motosikletinden ve spor ayakkabı tutkunu olduğundan bahsetmemek olmaz. Kendisinin bir motosikleti var. Bununla ilgili zaten bir oyuncu kartı da mevcut. Bunun dışında tıpkı Phoenix gibi spor ayakkabılara karşı da bir bağımlılığı var. Hatta gittikleri tatilde Phoenix'in Yoru'ya spor ayakkabı gösterdiği ve bunun üzerinde konuştukları ile ilgili bir görsel de paylaşılmıştı. Buradan da o zaman şuraya atlayalım. Bu kadar tatil falan dedik. Bu ajanın diğer ajanlarla ilişkisi nasıl? Nasıl anlaşıyor? Keyfi yerinde mi? Bunlarla ilgili bir konuşalım. Yoru aslında kibirli ve burnu havada görünen bir ajan olsa da ki bence de öyle, diğer ajanlar tarafından seviliyor. Genele baktığımız zaman ajanlarla arasında bir gerginlik yok. Tabii ki küçük atışmalar mevcut. Özellikle Skye'la olan atışmasını ben çok beğeniyorum ki o replikleri buraya da ekleyeceğim.
Şşt, çiçek kız. Yerde birkaç yaprak buldum. İster misin?
Çok var istemez. Ha, bana bir daha çiçekçi kız dersen burnunu kırarım.
Ajanların arasındaki bu iletişimi algılayabilmeniz adına küçük bir sinematik izleteceğim.
Artık kendinize karşı talim mümkün.
Benim param robota.
Yaparsın yakışıklı.
Nation. That's gonna liberate me from my sense of broken.
Ah, beni gururlandırıyor.
Beni de çok zengin ediyor.
Ah,
Bu kadar kendini beğenmiş olamazsın Yoru ya. Ama biraz önce de söylediğim gibi tüm bu durumlara rağmen Yoru'nun diğer ajanlarla olan ilişkisi gayet normal. Phoenix'le aralarında bir çekişme olduğu ile ilgili birçok teori ortaya çıktı. Hatta bu sinematikten sonra da bu teorilerin sayısı çoğaldı. Ama ortak zevkleri olan bir ikili olduğu için aslında iyi anlaşıyorlar. Hatta bence yakın zamanda yayınlanan bu görsel Phoenix ve Yoru arasındaki iletişimi de bize çok net bir şekilde anlatıyor. Yani uzun lafın kısası Phoenix ve Yoru arasındaki arkadaşlık bağı oldukça güçlü. Aynı zamanda Yoru argo konuşmayı seven bir ajan. Bunu itici bulan var mı bilmiyorum ama bence komik bir hale getiriyor oyunu.
Karşıdaki Breach'in de çenesi çok düşük. Ağzın değil ellerin konuşsun oğlum. Cypher'ları her şeyi gördüğünü sanıyor. Görünmez oluyorum salak. Gel de bul beni. Sage'i niye getirmişler ki? Şimdi ikişer defa ölecek mallar. Başka yok mu? Keyfim hiç yerinde değil. Acısı onlardan çıkacak.
Toparlanın.
Demirci takımı mı? Cidden mi?
Ne var? Ateş ve çelik işte. E öyle ya. Dur dur dur. <laughs> Fazla hızlısın ha. Yakar devre desek? Robo ordu. Dur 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 dur. Havalı ve civalı.
Ve sanırım şimdilik Yoru ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Kanalıma destek olmak için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman ben kaçıyorum ve sizleri çok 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 ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.